Merhaba arkadaşlar, ben faydalı bilgilerden Bilal Demir. Bugün size çok şikayet edilen bir konudan için video çekmeye şey yaptım. Biliyorsunuz oyun indirmek istiyoruz. Oyun indir indirirken bunu yüklemek biraz uzun sürüyor. Bunun için bir video şey yap yaptım. Bilgisayar uykuya dalıyor ve oyun yüklenmiyor tabii ki. İşte çok sıkıntılı bir durum. Direkt buradan denetim masasına giriyoruz arkadaşlar. Buradan donanım ve sese tıklıyoruz. Güç seçenekleri yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burada kapa ekranın ne zaman kapatılacağını seçin var. Ben bunları ayarlamıştım. Siz de ayarlayın. İsterseniz beş saat, isterseniz hiçbir zaman. Ben bunları ayarladım. Değişiklikleri kaydet yaptım ve bir daha bilgisayarım uykuya dalmadı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olun.